İyi bayramlar, iyi nöbetler, kolay gelsin.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, emniyet güçlerini ve ilçe jandarma komutanlığını ziyaret etti. Başkan Söğüt, Başkan Yardımcısı Osman Yurt ile birlikte ilk olarak Tütün Çiftlik Polis Merkezi'ni ziyaret etti. İlçe Emniyet Müdürlüğü personellerinin katıldığı ziyarette Başkan Söğüt, polis memurlarının bayramını kutladı.
İyi bayramlar, iyi nöbetler, kolay gelsin.
Başkan Şener Söğüt daha sonra ilçe jandarma komutanlığını ziyaret etti. Burada görev yapan askerlerle bayramlaşan Başkan Söğüt, kutsal bir görev üstlendiklerini belirtti.
Yani bu sene sonrasında
Başkan Söğüt daha sonra polis ve askerlerle sohbet etti. Bayram çikolatası takdim etti.